Merhabalar,ben diyetisyen Hatice Kübra. Uzun zamandan beri çekmek istediğim sağlıklı beslenme ve diyet yapmanın farkı videosunu bugün çekiyorum. Sağlıklı beslenmek ne demek, diyet yapmak ne demek, hangisi sağlıklı, aralarındaki farklar neler? Bununla ilgili sizinle bugün sohbet etmek istiyorum. Sağlıklı beslenmeye kısaca bakmak istersek, sağlıklı beslenmek ihtiyacımız olan besin ögelerini karşılayabildiğimiz, sağlıklı besin gruplarını yeterli porsiyonlarda tercih ettiğimiz beslenme şekli. Peki sağlıklı beslenme ile ilgili hangi besin grubundan ne kadar alacağız derseniz aslında bu tamamen kişiye özel olan bir durum. Sizin hayat tarzınız, cinsiyetiniz, metabolizma hızınız, genetik yapınız, işiniz, günlük hayat rutininiz gibi pek çok şeyden etkilenebilen bir şey. O nedenle kadınlar bu kadar yemeli, şu besinden erkekler bu kadar yemeli gibi bir cümle kurmak aslında kişiye özel beslenmeyi değerlendirdiğimiz zaman çok yetersiz kalıyor. Gerçekten sağlıklı beslenme programına ihtiyacınız varsa bunun için bir diyetisyenle çalışarak hangi besin grubundan ne kadar yiyeceğinizi diyetisyen eşliğinde bir program hazırlayarak karar vermeniz ve o şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Sağlıklı beslenme, o zaman tekrardan hatırlatmak gerekirse kısaca ihtiyacımız olan besin ögelerini sağlıklı besin gruplarından karşılamak ve doğru porsiyonlarla bunu yapmak. Sağlıklı beslenmeyi değerlendirmeye devam ediyoruz. Sağlıklı beslenme ile ilgili aslında ikinci olarak bilmemiz gereken şey kendimizi tanımak, kendi vücudumuzu doğru tanımak. Çünkü kendimizi bilmediğimiz zaman doğru seçimler yapmak ve sağlıklı beslenmek çok mümkün olmuyor. Her besinin etkisi kişiden kişiye değişir. Bildiğimiz özellikleri vardır ama bunun kişilerdeki etkisi gerçekten tamamen kişiye özel oluyor. Mesela elma beni gerçekten acıktırıyor. Bazı kişilerle konuştuğumuz zaman elmanın onu tok hissettirdiğini görüyoruz. Bunun gibi spesifik özellikleri olabiliyor besinlerin kişilerde. Bunun için kendinizi tanımanız çok önemli. Hangi besin sizde şişkinlik yapar, hangisi sizi acıktırır, hangisi tok tutar ya da belki hiç doktora gitmemişsinizdir, alerjiniz vardır, hangi besin kaşındırır. Yani bunun gibi aslında birçok şeyi gözlemlememiz gerekiyor. Bu da zamanla aslında anlayabileceğimiz bir şey. Sağlıklı beslenmenin hayatımızda mümkün olabilmesi için kendimizi, kendi bedenimizi tanımamız çok önemli. Sağlıklı beslenmenin olmazsa olmazlarından bir tanesi yaptığımız, uyguladığımız diyet programının bize kendimizi iyi hissettirmesi. Biz genellikle sonuç odaklı ve kısa süren çok yoğun, aşırı ağır bir diyet programı uygulayıp bir an önce kilolardan kurtulmaya çalışıyoruz. Yanlış yöntemler deniyoruz ve bunun sonucunda da mutsuz oluyoruz. Şimdi bunu birazdan diyet konusunda çok detaylı bir şekilde konuşacağız neden böyle olduğunu ama yani tamamen sonuç odaklı, size hiç keyif vermeyen, sizi mutsuz eden, aklınıza hep korkutucu şeyler getiren bir program. Yani genelde diyet denilince insanların aklına böyle şeyler geliyor.
Bu tamamen sizi mutsuz eder ve sağlıklı bir beslenmenin parçası asla olamaz. Sağlık dediğimiz zaman hem bedenen hem de ruhen sağlıklı olmak ve iyi hissettirmek anlamına geliyor. Yani bunu iyi fark etmemiz lazım. Bunun için sağlıklı beslenme programının en önemli özelliklerinden bir tanesi size kendinizi iyi hissettirmesi. Bu anlamda karşınıza herhangi bir uygulama çıktığı zaman işte şununla şunu karıştırıp içersen şöyle etkisi varmış, bununla bunu şöyle yaparsan gibi bir şeyi duyduğunuz zaman kendinize şu soruyu sorun. Ben bunu bir ömür uygulayabilir miyim? Ben bu bitki karışımında bir ömür içebilir miyim? Ya da ben böyle bir programı bir ömür yapabilir miyim? Şimdi normalde diyetisyenler eşliğinde tatil dönüşünde ödem atmak için ya da işte bayram sonrası, özel günler sonrasında kendimizi toparlamak için programlar yapabiliriz. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Tamamen diyetisyen kontrolünde, çok düşük kaloriye girmeden, çok metabolizmaya zarar vermeyecek şekilde, yani tamamen sağlıklı şekilde bir program yapabilirsiniz. Bu ayrı. Ama kendi kendinize yapmaya çalıştığınız 3 günlük, 5 günlük şok diyetler maalesef ki sizi mutsuz ediyor ve metabolizmanıza zarar veriyor. Dediğim gibi bunu diyet konusunda konuşacağız zaten. Bir uygulamayla karşı karşıya kaldığınızda kendinize şunu mutlaka sorun. Ben bunu bir ömür yapabilir miyim? Bu bana kendimi iyi hissettirecek mi? Bu çok çok önemli sağlıklı beslenebilmek için. Sağlıklı beslenmeyle ilgili bilmemiz gereken en önemli şeylerden bir tanesi de sağlıklı beslenmede kaçamaklara yer vardır. Şu an bunu dinlediğiniz zaman ya ne diyor bu diyetisyen diye düşünebilirsiniz. Ama kesinlikle sonuna kadar doğru bir cümle ve tekrardan söylüyorum. Sağlıklı beslenmede kaçamaklara yer vardır. Şimdi dediğim gibi bir önceki maddedeki şeyi düşünecek olursak sağlıklı beslenmenin hayatımızda olabilmesi için zamanla yavaş yavaş oturan bir düzen olması gerekiyor ve bunun uygulanabilir, sürdürülebilir olması gerekiyor. Özel günlerimiz oluyor, doğum günleri, düğün vesaire. Kültürümüzün de yemekle iç içe olduğunu düşünürsek ve bu tarz günlerde yemek yemeyi seviyoruz ve yiyoruz da. Böyle olduğu zaman tabii ki normal diyet programının dışında kaçamak yemekler, biraz daha kalorili, yağlı ya da işte daha şekerli şeyleri arada tabii ki kaçamak olarak yiyebiliriz. Kaçamak noktasında şunu bilmemizde fayda var. Bazı kişiler doğdukları aile kültür yapısı itibariyle tamamen sağlıklı beslenmeye alışmış bir şekilde bir çocukluk geçiriyor ve bunu tabii ki yetişkinlik hayatında da devam ettiriyor. Özel günlerde de herhangi bir günde de tamamen sağlıklı seçimlerle hayatını sürdürüyorlar. Ben böyle kişilere çok çok saygı duyuyorum. Yani en ideal tabii ki olması gereken bu. Ama doğduğunuz aile yapısı, sizin kendi zevkleriniz, kültürünüz, özel günleri de göz önünde bulundurarak diyet programımızın, sağlıklı beslenme programımızın sürdürülebilir ve bizim ona uyum sağlayabileceğimiz şekilde olması çok önemli. Bunu takıntı haline getirip bir gün bir yerde kaçırdığımız zaman eyvah ben ne yapacağım diye değil de Ben bunu nasıl dengeleyebilirim diye bakmak lazım. Dediğimiz gibi sağlıklı yaşamın içerisinde çok küçük bir miktarda da olsa kaçamaklara yer var. Tabii ki abartalım, sürekli sağlıksız beslenelim, öyle bir şey değil yani. Özel günlerde, bazı tatillerde vesaire böyle zamanlarda böyle küçük tatlı kaçamaklarımız olabilir. Bir önceki maddeyle bağlantılı olarak aslında sağlıklı beslenme ile ilgili bilmemiz gereken diğer bir şey, sağlıklı beslenmenin süreçle beraber bizim hayatımıza yerleşeceği ve oturacağı, bunu zamanla öğrenebileceğimiz, bu noktada sabırlı olmamız gerektiği. 3 günde sağlıklı beslenmeyi hayatınıza alamazsınız. Yani hayatımızın her dönemi de birbirinden çok çok farklı olabiliyor. İşte geçen haftaki düzeninizle bir sonraki hafta bile çok fark edebiliyor. Bunu nasıl yapacağız? Sağlıklı beslenmeyi öğrendikçe kendi hayatımıza adapte ederek, hayatımızla uyumlu olacak şekilde esneterek kullanabilmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Ve dediğim gibi bu zamanla olabilecek bir şey. Bu konuda sabırlı olmamız ve bu sürecin keyfini çıkartmamız, bu süreci daha keyifli hale getirmeye çalışmamız gerekiyor. Şimdi sağlıklı beslenme deyince evet sebze, meyve, işte taze çiğ kuru yemişler, sağlıklı yemekler aklımıza geliyor. Ama hep aynı besini aynı yemek şeklinde yaparsak tabii ki bir süre sonra sıkıcı hale gelebilir. Bu noktada sağlıklı besinleri, özellikle de sebzeler için bu noktada biraz daha sıkıntı yaşayabiliyoruz. Daha keyifli, daha farklı yemekler halinde yaparsak bu süreci daha güzel hale getirebiliriz diye düşünüyorum. Bu anlamda bir örnek vermek gerekirse kabağı düşünelim. Şu anda yazın olan sebzelerden bir tanesi. Ve genellikle gördüğüm kadarıyla çok seven bir kısım var, bir de hiç sevmeyen bir kısım var. Böyle iki uç var. Kabak yemeğiyle ilgili siz sürekli kabağı aynı şekilde mevsim türlü, hep evlerde yapılan bir yemek çeşididir. Hep bu şekilde tüketirseniz belki o şekilde tadı hoşunuza gitmemiştir. Ama kabağı fırında sandal sefası şeklinde ya da kabak beyti şeklinde daha farklı yemekler halinde denerseniz belki de aslında onu yiyebildiğinizi ve sevebildiğinizi göreceksiniz. Bu noktada sebze yemeklerinde ya da herhangi bir tüketmekte zorlandığınız sağlıklı bir besin grubu varsa bunlarda mutlaka farklı tariflere şans verin. Hem daha keyifli, o besine daha farklı bakabilmeyi öğrenirsiniz. Yani eğer mutfağı seviyorsanız bu sizin için daha eğlenceli hale gelebilir. Hem de artık yeni bir tadını keşfettiğiniz için o besinden almanız gereken besin gruplarını da artık alabileceksiniz. Bu şekilde düşünebilirsiniz. Sağlıklı beslenmeyi birazcık da olsa açıkladığımı ve anlattığımı düşünüyorum. Yine merak ettiğiniz herhangi bir soru olursa ya da sizin kendi fikirleriniz nelerse mutlaka yorumlar kısmında bana yazın. Yazarsanız oradan da sizinle sohbet halinde olabiliriz. Daha etkileşimli, güzel olur diye düşünüyorum.
Şimdi diyet konusuna gelecek olursak, diyetin normalde kelime anlamı şu an bizim toplum olarak kullandığımızın çok çok dışında. Bunu merak edenler araştırabilirsiniz. Ben o kısmına hiç girmeyeceğim. Ben diyetle nasıl tanıştım? Aslında birçoğumuzun da hayatında karşılaştığı, mutlaka benzer yaşadığı anıları olmuştur. Ben diyetle ablam sayesinde tanıştım. Ablam ortaokul döneminde, ben ortaokul zamanındaydım. O da sanırım lise zamanındaydı. Böyle çikolatayı, şekerlemeleri, abur cuburları çok kaçırıyordu ve kaçırdıktan sonra işte diyete giriyordu kendince. Şeyi hiç unutmuyorum, böyle elinde tepsi, içinde yeşillikler, maydanoz, marul, işte üzerinde 2 tane limon. Sadece öğün olarak onu yerdi ve annemlerin kızdığını hatırlıyorum. İşte bunlarla karın mı doyar, böyle beslenme mi olur falan diye. Bana da o zaman çok anlamsız gelirdi. Yani o zaman, o dönem için ve ablam hep diyete girince böyle kendince düşük kalorili bir beslenme yöntemi uygulardı. Benim ilk diyet kelimesiyle uygulamalı olarak karşılaşmam bu şekilde oldu. Son zamanlarda obezitenin de çok artmasıyla beraber diyet konusuna olan ilgi de bayağı artmış durumda. Bu konuda espriler, internete yazdığınız zaman envai çeşit diyet isimleri, diyet listeleri bana bazen o kadar değişik geliyor ki uyuyan güzel diyetinden tutun patates diyetine, su diyetine, yani çok garip, çok farklı diyet türleri ortaya çıkmış durumda. Aslında baktığınız zaman hiçbir bilimsel tarafı olmayan ama popülerlikle beraber insanların uyguladığı, sonuç alırım belki bundan olmadı diğerini deneyeyim şeklinde popülaritesi artan bir sektör haline geldi. Diyetle ilgili sizin de böyle gerçekten karşılaştığınız ya da uyguladığınız çok farklı diyetler varsa yazabilirsiniz yorumlar kısmında. Gerçekten merak ediyorum. Belki de benim hala karşılaşmadığım, görmediğim, duymadığım farklı diyet çeşitleri de vardır. Diyetle ilgili aslında şu gerçeği hepimiz görmezden geliyoruz. Eğer gerçekten internetteki hazır listelerle, 3 günlük, 5 günlük şok diyetlerle insanlar sağlıklı olabilseydi ve sağlıklı bir şekilde kilo verebilseydi, obezite bu şekilde artmaya devam etmezdi. Şu anda Türkiye'de 3 kişiden birisi ya fazla kilolu ya da obez, yani mutlaka kilo ile ilgili bir sıkıntısı var. Bu gerçekten 3 kişiden biri çok ciddi bir rakam, yani çok korkunç bir rakam bence. Yani gerçekten hazır listelerle bu iş olsaydı zaten diyetisyenlik mesleği ortaya çıkmazdı. Böyle bir mesleğe ihtiyaç duyulmazdı diye düşünüyorum. Buna bir dikkat etmemiz lazım. Sağlığımız çünkü sonuçta biz tamamen sonuç odaklı, zayıflama odaklı ya da işte kilo alma odaklı, neyse ulaşmak istediğiniz şey, tamamen sonuç odaklı belki bunu yapıyoruz. Ama sonunda kaybettiğimiz, zarar gören şey sağlığımız oluyor, ömrümüz oluyor. Buna bu şekilde bakmakta fayda var. Sonunda başarısızlık olmasına rağmen bu tarz şok diyetlerin, kısa süreli diyetlerin ilgi görmesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi kısa süreli olması. Yani siz onu 3 gün uyguluyorsunuz ve 3 gün sonra diyorsunuz ki oh be, döndüm yine eski düzenime.
Kısa süreli de olsa ben o kiloyu verdim. Daha sonrasında aman yine bir şok diyet yaparım, yine veririm şeklinde. Hep kısa süreli bir çözüm arayışında oluyoruz. Genelde aslında bizim toplumumuzda sorunlara karşı çözüm üretmede anlık geçici çözümler üretmek, sonrasını düşünmemek maalesef ki var. Bilmiyorum bu konuda yanılıyor muyum ama ben genel olarak o şekilde olduğunu düşünüyorum. Kendimden de baktığım zaman büyük resme değil de daha çok anlık şeylere odaklanıyoruz. Anlık çözümlere odaklanıyoruz. Herhalde uzun vadeli düşündüğümüz ve olmasını istediğimiz tek şey borçlarımızın ödeme planı oluyor bence. Yani uzun vadede işimize yarayan, uzun vadeli olarak baktığımız tek şey o oluyor diye düşünüyorum. Onun dışında hep böyle anlık kısa çözümler arıyoruz ama bunların başarısızlıkla geldiğini ve daha büyük zararlara yol açtığını görsek bile diğeri bize daha şey geldiği için, anlık olarak daha kolay geldiği için bunu sürdürmeye devam ediyoruz. Sağlık açısından baktığımızda bu gerçekten oldukça yıpratıcı bir döngü aslında. Neden kısa süreli diyetler bizim sağlığımıza zarar veriyor? Öncelikle kas kaybına yol açtığı için. Şimdi siz 3 günlük 5 günlük o şok diyeti yaptığınız zaman tartıya gittiğinizde 2 kilo 3 kilo neyse bayağı istediğiniz kiloyu vermiş oluyorsunuz ve o an tartıda o rakamı görmek sizi gerçekten inanılmaz mutlu ediyor. Yani aslında anlık sadece haz veriyor. Ama siz kas kaybıyla beraber 1 kilo kas kaybıyla yaklaşık 2-3 kilo kadar da vücuttan su atıldığı için, onunla beraber o sıvı kaybı da tartıya yansıdığı için siz o an çok mutlu oluyorsunuz. Vay çok güzel işte şu kadar kilo gitti böyle oldu gibi. Ama aslında baktığımızda kas kaybetmek vücuda verebilecek en büyük zararlardan bir tanesi metabolizma açısından düşündüğümüzde. Çünkü kaslar hızlı çalışır zaten, metabolizmayı hızlandıran bizim kas yapımızın varlığıdır. O yüzden erkeklerin metabolizması daha hızlı çalışır kadınlara göre, kas dokusu daha çok olduğu için. Ama siz yanlış diyetlerle bu olan kas dokunuzu zamanla zamanla kaybettiğiniz zaman yenisini kazanmak zaten çok zor oluyor. Çok çok disiplinli ve uzun süreli egzersiz sonrasında kazanabilirsiniz ancak o kaybettiğiniz kasları, ki bu da bayağı bir emek vermek, zaman vermek demek. Hazır elinizde olanı kaybetmek yani vücut açısından çok kolay ama işte sonuçları maalesef ki bizim için çok kötü oluyor. Siz her yanlış diyet yapıp kas kaybettiğinizde ve metabolizmanızı yavaşlattığınızda her seferinde sağlıklı beslenmeyle bile bunu toparlamak daha zor hale geliyor. Zaten bu kısır döngüye yo-yo sendromu deniliyor. Sürekli şok diyetlerle zayıflamaya çalışıp metabolizmaya zarar vermek, yavaşlatmak. Bunun adı yo-yo sendromu. Eminim birçoğumuz bu döngüye girmişizdir. Hatta belki şu an içinde olanlarımız da vardır. Bunun farkına varmak en önemli şeylerden bir tanesi. Bunun kısa süreli diyetlerin en önemli zararlarından bir tanesi de sürekli bir diyet yapma döngüsü içerisinde olmak gerçekten psikolojik olarak da bizi çok yıpratıyor. Enerjimizi ciddi manada sömürüyor.
Motivasyon yorgunluğu yaşıyoruz. Belki bu bizim hayatımızın farklı alanlarına da yansıyordur. Çünkü sürekli bir başarısızlık, sürekli bir yarım bırakma söz konusu. Şok diyet yapıyoruz, o an kilo vermişiz gibi geliyor ama daha sonrasında bir ay sonra, 2 ay sonra bir bakıyoruz tartıda daha çok kilo almışız. Aslında daha çok dikkat etmişiz ama daha çok kilo almışız. Böyle bir kısır döngüye girdiğiniz zaman tabii ki bu size kendinizi kötü hissettiriyor psikolojik olarak da. Çok yıpratıcı bir süreç. Bunun için mutlaka bir diyetisyen eşliğinde bir programa başlayın ve bunun bir süreç içerdiğini en azından bir 6 ay 8 ay boyunca devam ettirerek güzel sonuçlar alabileceğimizi bilmemiz ve sabırlı olmamız gerekiyor. Bu noktada lütfen kısa süreli diyetlerden, şok diyetlerden uzak duralım. İlla bir program yapmamız gerekiyorsa da mutlaka bir diyetisyen eşliğinde bunu diyetisyen gözetiminde yapmaya çalışalım. Şimdi genel olarak toparlamak gerekirse sağlıklı beslenmeyi ve diyetin farklarını konuştuk. Sağlıklı beslenmeyle ilgili yine bilmemiz gereken önemli bir şey aslında kilo vermek, eğer fazla kilomuz varsa sağlıklı beslenmenin en küçük olumlu etkilerinden bir tanesi. Genel olarak baktığımızda sağlıklı beslenmeye şu açılardan ihtiyacımız var. Bizim hücrelerimizin yeterli beslenmesi gerekiyor. Bağışıklık sistemimizin, metabolizmamızın, ruh sağlığımızın, bütün sistemin güzel bir şekilde çalışabilmesi ve doğru bir şekilde ilerleyebilmesi için doğru beslenmeye ihtiyacımız var. Kilo vermek bunun faydalarından sadece bir tanesi. Bunu bilmemiz gerekiyor. Yani evet, bunu yapmak biraz zor, bu kararı vermek sonuç odaklı değil de olaya tamamen hücresel beslenme olarak, sağlığımızı korumak amaçlı olarak bakmak öyle hemen olabilecek bir şey değil ama zamanla bunu kazanabileceğimizi bilmemiz gerekiyor. Bu noktada şu an şunu düşünebilirsiniz. Mesela pandemi sürecinde şu dönemde en hassas gruplardan bir tanesi kronik hastalığı olanlar. Mesela kronik hastalıkları düşündüğümüz zaman ne var? Hipertansiyon var değil mi? Yüksek tansiyon hastaları. Baktığımız zaman hipertansiyon hastalarının %90'ı, %95'i hep obez hastalar. Yani bu kişilerin metabolizması zaten sağlıksız beslenmeyle, sağlıksız bir yaşamla beraber bozulmuş ve artık fazla kilolu durumları, obezite durumları yıllardır devam etmiş ve artık bir yerden sonra vücut pes etmiş, ortaya çeşitli hastalıklar çıkmış ki obez kişilere baktığımız zaman sadece hipertansiyon değil aslında diyabet hastalığı, hipertansiyon, insülin direnci, damar tıkanıklığı, kalp damar hastalıkları gibi pek çok hastalığı bir arada görüyoruz zaten. Hepsi bir arada ortaya çıkıyor. Yani bu 10 yıllık sağlıksız beslenmenin ve sağlıksız hayatın sonucu. Bu kişinin 10 yıllık geçmişine döndüğümüz zaman, beslenme öyküsünü, yaşam öyküsünü aldığımız zaman şunu çok rahatlıkla görebiliriz. Hareketsiz hayat, aşırı yağlı beslenme, stresli bir hayat, yetersiz ve dengesiz beslenme Mutlaka öyküsünde vardır. Bu da maalesef ki şu anda görüyoruz ki pandemide işte bir bulaşıcı hastalık geldiğinde bu kişilerin dirençleri düşük olduğu için, artık vücutları mücadele etmekten yorgun düştüğü için en etkilenen, en çabuk Allah korusun zarar gören grup oluyor. Bunu göz önünde bulunduralım. Yani siz bundan 10 sene sonraki sağlığınızı görmek isterseniz, hani size getirip deselerdi ki 10 sene sonra senin sağlığın böyle böyle olacak. Bunu hiç merak etmeye gerek yok. Şu anki beslenmenize bakabilirsiniz. Şu an nasıl besleniyorsanız ve şu an hayat alışkanlıklarınız nasılsa bundan 10 sene sonraki sağlığınız o şekilde olacak. Ve gerçekten yeni yüzyılın getirdiği şeyler devam edecek belki de bilmiyoruz. Yani bundan 10 sene sonra da nasıl bir sistemle, nasıl hastalıklarla karşılaşacağımızı bilmiyoruz. Tabii ki ömrümüzü de bilmiyoruz ama en azından şu anda olan sağlığımızı korumak, sağlıklı beslenme alışkanlıkları edinmek ve bize düşeni yapmak bence bizim kendimize olan bir borcumuz. Sonuçta bir tane bedenimiz var, bir tane sağlığımız var ve bir tane ömrümüz var. Buna bu şekilde bakabilirsek en azından kendimiz açımızdan doğru bir karar vermiş oluruz diye düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ailemizin büyüyebilmesi ve daha çok kişiye ulaşabilmemiz için bu desteğinize ihtiyacım var. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.